Ilısu Barajı'nda ilk türbin devreye girdi. Türkiye'nin en büyük elektrik üretim projelerinden biri olan Ilısu Barajı'nın altı türbününden ilki Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın videokonferansla katıldığı törenle hizmete alındı. Törene Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez'le Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli de katıldı. Kurulu güç bakımından Atatürk, Karakaya ve Keban barajlarından sonra Türkiye'nin dördüncü büyüğü konumunda bulunan Ilısu Barajı'nın temeli iki bin sekiz yılında atılmıştı. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği, Türkiye Maden Meclisi'nin yeni başkanı İbrahim Halil Kırşan oldu. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği, Türkiye Maden Meclisi'nin on sekiz Mayıs iki bin yirmi tarihinde elektronik ortamda telekonferansla gerçekleştirilen seçimli toplantısında Çiftay A Ş Enerji ve Maden Grubu Başkanı İbrahim Halil Kırşan oy birliğiyle Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Türkiye Maden Meclisi Başkanı seçildi. Bilindiği gibi İbrahim Halil Kırşan daha önce M T A Genel Müdürlüğü'nde Daire Başkanlığı ve Genel Müdür Yardımcılığı, Başkent Doğalgaz Genel Müdürlüğü ile Özelleştirme İdaresi'nde Başkan Yardımcılığı görevlerinde bulunmuş ve otuz yıllık kamu görevinden sonra kendi isteğiyle emekli olup özel sektöre geçmişti. Bu dönem sektör açısından verimlilik odaklı yatırımlar için fırsatlar yaratacak. Enerya Genel Müdürü Arda Beştaş, yeni tip koronavirüs salgınının enerji sektörüne etkisine yönelik Gazete Enerji'nin sorularını yanıtladı. Beştaş, salgın sonrasında enerji sektörünü en hızlı ve çabuk toparlanabilecek sektörlerden biri olarak görüyoruz. Çünkü üretim için enerji ve ham madde vazgeçilmez derecede önemli. Biz yeni normalin Türkiye'nin lehine sonuçlanacak bir dizi hikaye barındırdığına inanıyoruz. Türkiye ekonomisinde ciddi bir yere sahip olan enerji sektöründe bunu yapmak çok daha kolay olacak, diyor. Türkiye Kömür İşletmeleri Mesleki Yeterlilik Merkezi için hazırlıklarını sürdürüyor. Türkiye Kömür İşletmeleri Mesleki Yeterlilik Kurumu tarafından yetkilendirilerek Mesleki Yeterlilik Merkezi olma hedefi kapsamında önemli bir aşama kaydetti. Türkiye Kömür İşletmeleri, TÜRKAK, T S, E N, I S O, I E C, on yedi bin yirmi dört iki bin on iki Personel Belgelendirme Standardı, Mesleki Yeterlilik Kurumu Mekanize Kazı Operatörü Seviye dört kapsamında akreditasyon sürecini tamamladı. En verimli resim yarışmasının kazananları belli oldu. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın Aklınla Verimli Yaşa projesi kapsamında gençlere yönelik enerji verimliliği konulu resim yarışması düzenlendi. Gençleri enerji verimliliği konusunda bilinçlendirmek ve enerji verimliliğinin önemini anlatmak amacıyla düzenlenen yarışmada en verimli yirmi resim ve Türkiye Rüzgar Enerjisi Birliği'nin katkısıyla en yenilenebilir üç resim seçildi.